Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı bünyesine bağlı Adli Tıp Kurumu Başkanlığı bünyesindeki yeni alım kararından bahsedeceğiz. Tabi Adalet Bakanlığı dışında farklı bakanlıkların hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz. Farklı alımlar geldiği müddetçe hepsini tek tek sizlere bilgisini aktaracağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün atama sürecinden haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Tabi Adalet Bakanlığı'nın büyük ataması da sabırsızlıkla bekleniyor. İnşallah Mart ayı bitmeden bir açıklama yapılır diye umut ediyorum. E, açıklama yapılması için de elimizden geleni yapacağız zaten. Bir ses olmaya tekrardan gayret göstereceğiz ki yavaş yavaş bakanlık ilanları gelmeye başlıyor. Çevre Şehirciliğe bağlı Tapu Kadastro veya Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı farklı kuruluşlar, Ticaret Bakanlığı, bu gibi farklı bakanlıklarda atama açıklamaları gelmeye başladı. Dileriz Sağlık Bakanlığı'nda da Adalet Bakanlığı'nda da yavaş yavaş güzel sayılar karşımıza çıkar diye umut ediyorum arkadaşlar. Bu ilanın başvurusu yirmi dört Mart'ta başlıyor. otuz Mart'ta bitiyor. Henüz başvuru başlamadı, bilginiz olsun. Günü gelince tekrar hatırlatma yapmış olurum zaten. Başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden online şekilde yapmış olacaksınız arkadaşlarım. Peki hangi dalda atama olacaktır? Onların bilgisini şöyle hızlıca aktaracak olursam bilgisayar mühendisliği, makine mühendisliği, kimya mühendisliği ataması mevcuttur. Kimya veya biyokimya lisans mezunları, biyoloji, biyoteknoloji gibi biyolog atamaları mevcuttur arkadaşlar. Farklı düzeyde alımlar gerçekleştiriliyor. Yakınlaştırayım biraz daha. Onun da haricinde hemşirelik lisans mezunu başvurusunu yapabilir. Patoloji laboratuvarı mezunları, sağlık laboratuvarı, tıbbi laboratuvar mezunları, adli tıp teknikerliği veya adli tıp ön lisans mezunları, istatistik veya matematik ve istatistik mezunları başvurabilir. Yani matematik bölümü değil, matematik ve istatistik, bilginiz olsun arkadaşlar. Ekonomi, iktisat, işletme, işletme maliye, yönetim organizasyon, yönetim bilimleri gibi farklı düzeyde pazarlama e, atamaları mevcuttur arkadaşlar. E, İ B F'lerin bir kısmı. Halkla ilişkiler P üç puan türüyle atama yapıyor. Bilgi belge yönetimi yine P üç puan türüyle. Bunların haricinde cinsiyeti erkek olmakla beraber yine koruma ve güvenlik görevlisi ataması yapılıyor. Konya'ya ve Samsun'a atamalar yapılmış oluyor arkadaşlar. Başvurularınızı bu yönlü yapabilirsiniz. otuz yaşını bitirmeme şartı mevcuttur burada. Bilginiz olsun ve boy şartları, özel güvenlik kimlik kartı vesaire gerekiyor arkadaşlar. Tabii burada farklı farklı yerleşkelere, illere alımlar açılmış durumda. Bunlardan sadece birine başvuru hakkınız mevcuttur. Birden fazla ünvana başvuru yapamazsınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum. Gerekli linkleri yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla tüm kadrolara veya başvuru sayfası linkine erişim sağlayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.